Hazreti Mevlana'nın Tokat'a gitmek gerek dediği, havası ve insanları mutedildir dediği bereketli topraklardan sizlere selam ediyorum. Şehrimizi seviyor ve şehrimizin hem tanıtımını hem de şehrimizin değerlerini de ön plana çıkartmayı da çok önemsiyoruz. Tabii ki sosyal medya artık çağımızın, günümüzün en önemli iletişim araçlarının da başlarında gelmekte. Daha önce yaptığımız Tokat'a gitmek gerek hashtag ile beraber oluşturduğumuz o sinerjiden şimdi de Kiraz Tokat'ta Yenir'i de bugün sabah on bir itibariyle başlattık ve şu anda Twitter'da Trend Topic diye tabir ettiğimiz gündemdekiler kısmında ikinci sıraya kadar da yükseldik. Şu anda dört civarında ben bu röportajı yapıyorum. Birkaç saat daha vaktimiz var. İnşallah birinci sıraya da e, ulaşırız diye de temenni ediyorum. Tokat çok güzel ovaları olan, lezzetli aromaya sahip olan, birçok da meyvesi ve sebzesi olan bir şehir. Biraz da bizim için çok nadide özel ürünlerin de başında gelmekte. Napolyon ismiyle, yine sıfır dokuz ismiyle, er ve geç kiraz olmak suretiyle yine kirtik kiraz diye tabir ettiğimiz birçok yine çeşitlerini de içinde barındıran Tokat'ın da bu anlamda öncü olarak da Türkiye'ye ve dünyadaki birçok ülkeye de ihracat yaptığı bir ürün olarak da kiraz da karşımıza çıkmakta. Bütün Türkiye'deki vatandaşlarımız e, Tokat'ın o kirazını, o kirazının güzelliğini herkese anlatalım, yaşatalım diye böyle bir çalışma yaptık. Güzel çalışmaya destek veren değerli vekillerimize, başta TOKKON olmak üzere hem Tokat'taki hem bütün Türkiye'mizdeki sivil toplum kuruluşlarımıza, sanatçılarımıza, değerli hemşerilerimize, Tokatlı olsun olmasın bize bu anlamıyla desteklerini esirgemeyen herkese buradan teşekkürlerimi de hasreten de iletmek istiyorum ki Tokat'a gelmek isteyen değerli dostlarımızı da buraya davet ediyorum. Tokat'a gelin, Tokat'ı görün, Tokat'ın kirazından yiyin, o güzel aromaya sahip kirazı bir de yerinde dalından o lezzeti tadın diye de buradan da bu davetimizi de kendilerine de özellikle de iletiyorum. Anadolu'nun bu güzel şehrinden ovalarıyla, tarihiyle, kültürüyle, gastronomisiyle Türkiye'de en önemli belki beş on şehirden biri olan Tokat'a bir kez daha herkesi davet ediyorum, saygılar sunuyorum.